Merhabalar, gündemin yorduklarıyla tekrar beraberiz. Sıcak gündeme sakin yorumlar getirmeye çalışıyoruz Metin Solmaz'la birlikte. Metin merhaba.
Merhaba herkese ve sana tabii Ulaş.
Yine gündemde pek çok tartışma konusu oldu. Son haftalarda Yeniden Refah Partisi gündemin önemli partilerinden biri oldu. Aday çıkarıyor mu, çıkarmıyor mu, AK Parti ile anlaştı mı, anlaşmadı mı derken Fatih Erbakan geçtiğimiz cumartesi her yerde kendi adaylarıyla seçime gireceklerini, ittifak yapmayacaklarını açıkladı. Gerekçelerini de anlattı. Sorum şu, Yeniden Refah neden yükseliyor? Seçenekler okuyayım. Bir, yükseliş falan yok. Şişirme bir durum bu. İki, bu içi boş bir yükseliş. AK Parti'ye kızanlar destekliyor sadece. Üç, yükseliyorlar çünkü yoksulların ümidi olmayı başardılar. Dört, yükseliyorlar çünkü dindarlar üzerinde etkililer. Ne diyorsun?
Valla bir kere böyle olağanüstü zamanlarda marjinal partiler yükselişe geçiyor. Bu bir tek bizim ülkemizde şu anda olan bir şey değil. Vaktinde beyaz gömleği ve bir liraya mazot vereceğim filan gibi abuk subuk söyledikleri ve lahmacun dağıtması dışında bir numarası olmayan Cem Uzan Edirne gibi bir yerde oyların ne kadardı tam hatırlamıyorum ama üçte birinden fazlasını almıştı diye hatırlıyorum. Bu da öyle bir şey. Tıpkı Muharrem İnce gibi, tıpkı Zafer Partisi'nin yükselişi gibi. Bu bir balon yükseliş bir kere bence. Yoksa hakikaten şunu düşünmek istemiyorum. Aşı olursak kuyruğumuz çıkacağına inanan bir başkanın yönettiği bir partinin köpek düşmanı, yahu işi gücü bırakmış köpek düşmanlığı yapan, sokak köpeği düşmanlığı yapan bir partinin başkanının yönettiği bir hareketin önemli bir parti haline organik olarak gelebileceğini düşünmek istemiyorum. Elbette gelebilir. Sen şunu da söyler misin lütfen? Hakikaten göstermeyecek mi başlamadan önce? Sanki bir onuna kadar vakit var gibi.
Aslında önce bir açıklama günü ilan etmişti. Sonra onu ertelediklerini açıkladılar. Ben orada da aynı yorumu yaptım. AK Parti'ye zaman veriyor, süre tanıyor diye. Hatta Twitter hesabına kum saati koymuş. Zaman daralıyor mesajı gönderdi. Şimdi de adayları açıklamadılar. Ayın onunda açıklayacaklarını söylediler. Ben ek süre tanıma olarak gördüm. Bu arada çok iyi bir gerekçelendirme ortaya koydu orada Fatih Erbakan. Önce şunu dedi, mutabakat metnimiz vardı bizim iki bin yirmi üçte ittifaka girdiğimizde. Ona hiç uyulmadı. Oradaki bizim aşırı beklentilerimizi, o öyle demiyor da, yerine getirmedi AK Parti. E, ekonomi iyiye gitmedi. Oradaki yapılması gerekenler yapılmadı. E, Gazze'deki tutumunu da beğenmiyoruz. Bu yüzden çok da ittifak yanlısı değiliz. Beş tane de gerekçemiz var dedi. Birincisini taban istemiyor ittifakı. on dört Mayıs'ta istemişti dedi. Ben ondan çok emin değilim. on dört Mayıs'ta da bence yeniden Refah tabanı istememişti. İkincisi teşkilatlar istemiyor dedi. Yine on dört Mayıs'ta da teşkilatlar istememişti ama yüzde altmış civarındaydı istememe oranı. Şimdi yüzde doksan beşi istemiyor dedi. Sonra daha da ilginç bir şey söyledi. Bu bir beka seçimi değil dedi. Belediyeyi kaybedersek elden gitmez memleket dedi. iki bin yirmi üç öyleydi hadi de dedi.
Dolayısıyla hani burada bize şeyle gelmeyin, C H P'de kalırsa diye gelmeyin dedi. Dördüncüsü dedi karşı taraf dağıldı dedi. Burada da tek blok olmaya gerek yok bu durumda. Ve esas bence gerekçeyi sona bıraktı. A K P heyeti adil ve dengeli bir teklifle çıkmadı karşımıza dedi. Belediye meclislerinde size yer verelim, aday çıkarmayın demişler. Onlar da şunu diyor. İstanbul'da on bir milyonun üzerinde seçmen var. iki bin yirmi üçte bile yüzde üç oyumuz vardı. Şimdi bu daha da arttı. Bunun bedeli bu uyduruk şeyler olmamalı. Bir büyükşehir belediyesini bize verin, İstanbul'da ilçeleri bize verin gibi şeylerle geliyorlar. Sıkı pazarlık, pazarlık partileri var. Katılıyor musun?
Tabii tabii canım, elbette. Bunun en güzel örneğini şimdi adını hatırlamakta zorlandığım şeyde gördük. Gözleri birbirine yakın daha bir milliyetçi aday vardı ya, ya herkes onu konuşuyordu.
Sinan Oğan'ı mı diyorsun?
Ha, Sinan Oğan'ı diyorum ya.
Ya, o kadar unuttuk adamı ya.
ya. Vallahi o kadar unuttum ben ya. Adam sadece pazarlık yapmak için göründü. Çık. Burada şu da var. Gerçekten o kadar irrasyonel yürüyor ki işler. Bu açıklamaların hepsini okudum ve bütünüyle seninle aynı şeyleri düşündüm. Hatta Gazze'de kurulmuş cümleleri çok çarpıcı buldum. Ama bunlar hakikaten sekiz yaş, dokuz yaş zekasıyla hemen bulunabilecek sıradan gerçekler bir yandan da. Sıradan gerçeklere o kadar uzak kaldık ki Türkiye'nin sığ siyasetinde böyle bir zeka pırıltısı gibi görünüyor gözümüze. Evet, akıllıca hakikaten son maddeye altlık yapmak için güzel konuşmuşlar.
Bir katılmadığım şey var yalnız senin giriş konuşmanda. Şöyle bir şey var. Şu an siyasette boşluk var. Muhalefet iyi siyaset yapamıyor. İktidardan zaten onları destekleyenler bile rahatsız. Bir boşluk var. Bu boşluğu zaman zaman bazı aktörler performansla dolduruyor. Siyasetle doldurabilen henüz yok. İnce öyleydi mesela. Bir performansla doldurdu, bir destek buldu. Çok balondu. Yeniden refaha gelen destek kalıcı bir destek gibi duruyor. Performansla gelen bir destek gibi durmuyor. Şöyle doldurdukları bir yer var. İslamcı, hatta muhafazakar İslamcı. Yani İslamcıların bir kısmı özgürlükçü, demokrat nitelikte olabiliyor. Daha muhafazakar İslamcı bir taban, bu milli görüşün belki de o zamanki hardcore tabanına benzeyen bir taban. AK Parti'den ahlaki olarak rahatsız, tutarsızlıklarından rahatsız, milliyetçilerle bu kadar entegrasyondan rahatsız, çeşitli rahatsızlıkları var ve yer arıyorlar. Bu Saadet Partisi oldu bir süre. Bir dönem Has Parti oldu mesela daha geçmişte. Şimdi de yeniden Refah onu dolduruyor. Daha iyi dolduran yer olmadığı için ilginç bir şekilde de yoksul dindarlardan daha kentli işçi sınıfının yoğun olduğu yerlerden daha fazla oy alan bir parti oldu.
Sen bu arada anladığım kadarıyla şıklar içerisinde üç ve dört diyorsun. Onları da bir oku istersen.
Yükseliyorlar çünkü yoksulların ümidi oldular. Yükseliyorlar çünkü dindarlar üzerinde etkililer. Evet, bu ikisinin kombinasyonu gibi duruyor. Dindar yoksullar üzerinde etkililer. Hatta işte ona bir de şey ekliyorum, muhafazakar.
Evet, ben de herhalde içi boş bir yükseliş A K P'ye kızanlar destekliyor.
Peki diğer Konuya geçelim. Bu aday adaylığı süreçlerinde her zaman tartışılan bir konu vardır. Kadın aday sayısı yeterince yüksek çıkmaz. Sonradan seçilen kadın sayısı da yeterince yüksek olmaz. Siyasette şöyle bir argüman var. Onu bir sormak istiyorum. Kadın aday kıtlığı var mı? Bir, yeterince kadın aday olmuyor. O yüzden kadın adaylığı var. İki, kadınlar siyasetin zorluklarını kaldıramıyor ve siyasete katılmıyor. Üç, kadınlara erkeklerden sıra gelmiyor. Dört, ortamın erkek bir yapıda olması kadınların barınmasına imkan tanımıyor.
Dörde yakınım ama şöyle almak lazım bu işi ele. Bir kere kadın diğer kötü muamele gören insan gruplarından şöyle bir farkı var. Kadınlar insanlığın yarısı. İnsanlığın yarısı herhangi bir durumda azınlık olamaz. Ama bu tip şeylerde sadece aday gösterirken değil, dergiye yayın kurulu yaparken de vesaire de herhangi bir erkek ortamda, bu ticari de olabilir, S T K da olabilir. O erkekler kendi varlıklarını süslemek için bir pozitif ayrımcılık yaparlar. Kadın bulmaya, kadın yerleştirmeye çalışırlar. Ve o kadını bulmakta da zorlanırlar. Çünkü o zaten bütün kurallarını erkeklerin koyduğu bir ortamda gerçekten kadınlar da az talip olur. Kadın da gerizekalı bir mahluk değil ki orada ben kendimi atayım da şu bıyıklıların arasına bir beni beğensinler bakayım desin. Şehirler arası yolculuklarda araba kullanırken en sinirimi bozan şey yol boyunca bıyıklı erkek görmek ya. Bütün o billboardlarda kendini bir halt sanan belediye başkanları çirkin çirkin bana bakıp sırıtıyorlar bir de. Şimdi bunların hakim olduğu bir ortamda tabii ki kadın aday bulmakta da zorlanırlar. Çünkü kadınlar elbette aday da olmaz. Evet, erkeklerden sıra <laughs> gelmez ve evet ortamın erkek yapısı kadınları barındıramaz. Yani bunlar bütün partilerin hepimiz biliyoruz ki ya çok az kadın oldu. Şuraya şeyi tabii ki ayırmak lazım. DEM Parti'yi. Bu konuda tek sahici tavrı olan Hareket Kürtler oldu hep bugüne kadar. Ama onun dışında gerçekten şuraya iki de çiçek yerleştirelim der gibi. Yani çiçeği de bilerek söylüyorum, tahmin edersin ki kadın bulunuyor. Şimdi kadınlar kızmasın ama buna kadınları da alıştırdılar. Bir kadın arkadaşım aday oldu ve rica etti iletişim dilinde. İlk şeyi söyledim. Çünkü o kadar kadın olmasını öne çıkarıyordu ki. Ya dedim ne olur hani kadın olmandan bahsetme. Hani bu ilk bakışta görülüyor zaten. Bunun normalleşmesi için hep beraber çalışmamız gerekiyor. Bu erkek ortamı da öyle bir erkek ortamı ki yani mesela Tansu Çiller de erkekti. Meral Akşener de erkek. Onların bir kadın gibi davrandıklarına dair herhangi bir emare yok yani. Siyasette kadın ne bileyim Binnaz Toprak kadındı. Hani o kadar az kadın var ki siyaset.
Şöyle bir istatistik vereyim. Ayşe Kaşıkırık'tan aldım. O paylaşmış. bin dokuz yüz otuzdan günümüze doksan dört yılda yani on dokuz yerel seçim geçirmişiz. otuz iki bin erkek belediye başkanı seçmişiz. yüz elli tane de kadın belediye başkanı seçmişiz.
<laughs> Gerçekten mizah şimdi bu yani. Hani bunun Yani burada böyle pozitif ayrımcılıkla, zartla zurtla çözülecek bir şey değil Ulaş bu.
Evet, kara mizah.
Bu hakikaten bütün bu zihniyetle mücadele etmek lazım ve bu gerçekten kadınlar diyor ya, kadınların kurtuluşu hepimizin kurtuluşu olacak diye. Bunu gerçekten yine kadınlar becerecek. Bu iş minnoş minnoş şeyler yapmakla falan olmuyor. Bu iş sahicilikle oluyor. Bu kadar bıyıklı insanın el ele verip düzeltmesine olanak yok. Mümkün değil.
Bir de şu da çok üzerinde durulan bir konu, yerel seçim konu olunca daha da hassas. Hep şey söyleniyor, belediyecilikte kadınlar daha iyi. Çünkü belediyecilik, yerel yönetim gündelik hayatla ve somut sorunlarla daha ilişkili. Kadınların gündelik hayatına daha fazla da dokunan bir şey ve kadın yöneticiler daha başarılı oluyor diye argümanlar da var. Buna rağmen durum bu. Bu şeyle çok ilgili.
Bu argümanları da tabii ölçecek kadar elimizde <laughs> istatistik yok ama erkeklerin kötü yaptığı kesin yani.
Yok.
Hani ben mesela bir belediye başkanını hele taşrada yüz metreden tanırım yani.
Kesin.
<laughs> Yani o kadar iş yapma işi yüzüne sinmiştir, ifadesi vesairesi bellidir. Bir gün annemlerle oturuyoruz bir tatil beldemizde, arka masada birileri oturuyor. Birini işaret ederek baksanıza Allah aşkına tipik C H P'li belediye başkanı dedim.
<chuckles>
Masada küçük bir gülüşme oldu. Sonra o başkan Birey'in özel kalemi mi? O çağırmıştı beni zaten bir faaliyet için gazeteci olarak. O geldi. Metin Bey ya buyurun, tesadüfe bakın başkanımız da buradaymış dedi. Döndü arka masaya tanıştırdı beni.
<chuckles>
Bizim masada bir kahkaha koptu. Şimdi bu hem bir erkek ortam hem bir klişe ortam. İstatistiğe de şundan dolayı çok güvenemem. Yani ben Fatma Girik'in de kadın belediye başkanı olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Oraya <laughs> yazmıştır ama o da Tansu Çiller gibiydi.
Ya o dediğin şey ayrı tabii. Erkeklik ayrı, erkek başkan ayrı. Kadın da erkekliği taşıyorsa yine aynı şekilde erkekçe davranarak siyaseti yapıyorsa o zaman evet, kadın belediye başkanı olmuş olmuyor. Cinsiyet, biyolojik cinsiyeti kadın olmuş oluyor.
Tabii şey gibi işte bizim Kürt bakanlarımız oldu filan diyorlar ya.
Heh, evet. Peki konuya daha geçelim. Ben kendimi bildim bileli Türkiye'ye şeriat gelir mi diye bir soru var ortada. Sence gelir mi?
İşte şeyleri değişir, trendi değişir onun. Yok Türkiye Malezya mı olacak? İran mı olacaktı mesela yıllar önce? İran fazla liberal göründü gözlerine sanırım.
Keşke Türkiye İran olsa ya döndük.
Suudi Arabistan.
<chuckles> Protestolar, eylemler, kadınlar çok.
Evet. E tabii İran'da kadınlar çok kuvvetliler ve her yerdeler. Mesela akademide açık ara Türkiye ile kıyas kabul olmayacak şekilde kadınlar daha güçlüler İran'da akademide.
Evet. Yani elde bir veri yok.
Yerel yönetimlerde çok güçlüler bir sürü yerde.
Evet. İran'da da bir anket yapsak şeriatla yönetelim yanıtı daha düşük çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Muhalefet güçlü çünkü.
Çok, çok büyük bir olasılıkla yani ben yedi sekiz kere İran'a gittim. bin dokuz yüz doksan dokuzda gittiğimde oradaki ateşe arkadaşım beni gezdirirken Tahran'ı her Hümeyni posterini gösterip Metin bak fotoğrafını çek gidiyorlar birkaç aya kalmaz diyordu. yirmi beş sene önce böyle diyordu.
Ve gerçekten bütün konjonktür böyleydi. Hakikaten haklıydı yani belli açılardan o arkadaşım. Zaten sonra kaç tane makale okudum. Mollaların kendisi de gitmeye hazırmış ama alacak kimse yok. Gelecek kimse.
Çok bize benziyor ya. Bizde de gidiyorlar, gidiyorlar.
Çok. Hep zaten tabii yine klişe olacak, çocukluğumdan beri tekrarlar dururum. Ülkelerin muhalefet sorunları vardır. İktidar problemleri olmaz. İktidarı tasfiye eden şey muhalefettir. Bu ülkede muhalefet yok ki. Cumhuriyet tarihi boyunca sanırım hiçbir partinin seçmeni, bütün partiler için söylüyorum, parti yönetiminden daha ileride olmamıştı bugün olduğu kadar.
Bu çok doğru. Ama biz konuya bir dönelim.
Ay evet, affedersin.
Soru şu: Türkiye'ye şeriat gelir mi?
Dönelim.
Seçenekler bir, geldi zaten daha ne olacak? İki, kısmen gelir ama melez bir sistem olur. Üç, gelmez. Bunu dindarlar da istemez. Dört, asla gelmez. Halk buna direnir.
Ya tabii ki üç ve dörtten yana. Şimdi bunun zaten milyon tane kanıtı var. Halkın şeriat getirdiği görülmüş bir şey değil tarihte, bu bir. Yani öyle hadi bakalım arkadaşlar, hırsızlıkları elleri keserek düzeltiyoruz bundan sonra. Zina yapanı recm ediyoruz. Yürüyün oyda filan. Böyle bir şey yok bu hayatta. Bunun şu ana kadar olan örneklerinde herhangi biri bu şekilde olmadı. Türkiye özelinde zaten asla yok. Bunun için de gerçekten çok fazla örnek var. Ama ben şu çarpıcı ve can yakıcı örneği vermek <laughs> istiyorum. Kendi mahalleleri bir kere buna izin vermez. Mesela benim bedenim benim kararım kampanyasını kürtaj için hatırlarsın. Tayyip Erdoğan geri adım attığında bizim mahalle benim bedenim benim kararım dediği için geri adım attığını düşünerek çok sevinmişti. Halbuki hiç alakası yoktu konunun onunla. Hepimiz biliyorduk ki muhafazakar mahalleden buna çok kuvvetli bir itiraz geldi. Onların kız çocuklarını kurtarmak için tek yolları kürtajdı ve o kuvvetli itirazdan dolayı geri adım atıldı. Bir bu. İkincisi şöyle daha açık bir örnek var. Ben iyi kötü Anadolu gezen bir insanım ve Sivas'ın, Kayseri'nin vesairenin bundan yirmi beş otuz sene önceyle ne kadar derin bir fark yaşadığını ben çok iyi biliyorum. Bunun için siz sevgili araştırmacılara filan ihtiyaç olmayacak kadar açık bir şekilde görünüyor. Sivas'ta, Konya'da vesairede bilmem nerede yürümek. Hadi Konya hep safety'de de hakikaten Sivas'ın bazı yerleri çok sakattı. Şimdi buralarda piercingli mini etekli kızlar geziyor. Ha, insanlara rağmen şeriat gelemez mi? Tabii ki gelir. Her şey olabilir insanlara rağmen.
Sosyalist devrim de olabilir.
Devrim de olabilir ama risk aynı. Zaten öyle bir yoğun şeriat talebi olduğunu filan da düşünmüyorum. Muhafazakarların bir din elden gidiyor paniği var ki çok haklılar. Gidiyor çünkü. Ben de muhafazakar olsam paniğe kapılırdım.
Ya evet, ben de katılıyorum. Öyle yoğun bir talep yok da tabii orada bir dizi kavram oyunu var. Kavram anlamı İslam hukuku demek. Yani biz hani şeriat düzeni deyince aynı şey gibi doksanlardan önce sosyalizm eleştirileri yapıldığında Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku için bizdeki sosyalistler de şey derdi, gerçek sosyalizm o değil diye. Ama her zaman gerçek sosyalizm yaşayan sosyalizmdi insanlar için. Ve nitekim de orası çökünce enternasyonel olarak da güç kaybetti. Aynı şekilde şeriat hukukunu işleten ülkelere bakıyoruz ve orası gibi olmak istemiyoruz aslında.
Bravo.
Ee,
Zaten bunun için çok güzel bir araştırma vardı ya. Şimdi kaynak veremeyeceğim de e, İslam'a uygun yaşayan ülkeler sıralaması yapmışlardı.
evet, evet.
Gayet analitik.
Pew Research Center'ın iki bin on üç yılındaki bir araştırması.
Ha, lütfen.
Türkiye'de yüzde on iki çıkmış. Kanunların şeriata uygun hale getirilmesini isteyenlerin oranı. Yakın zamanda da Metropol paylaştı bir iki veri konuyla ilgili. Türkiye için laik bir yönetimi gerekli görüyor musunuz sorusuna hayır diyenler yüzde yirmi sekiz nokta altı çıkmış. Bir de aşağıdaki rejim türlerinden hangisinde yaşamak istersiniz sorusuna İslam Cumhuriyeti diyenler yüzde on dokuz nokta iki çıkmış. Burada bir kısım doğrucu yanıtlarda olduğunu söylemek lazım. Yani şöyle hissediyor insanlar çünkü kanunlar İslam'la çelişmesin istiyorlar. Ama tam da senin dediğin nedenlerle kentleşme, zaten sekülerleşme bir eğilim. Çok dindarlar da sekülerleşiyor. Gündelik yaşamı sekülerleşiyor. İşte gençler Netflix izliyor. Mesela şu çok ilginçtir. seksenli yıllarda dindar sektler, özellikle tarikatlar televizyona bile karşıydı. Televizyon izlenmesi yasaktı. Şimdi internet var, akıllı telefonlar var, her şey var yani ellerinde ve dolayısıyla bu, bu yaşam kaçınılmaz olarak oraya gidiyor.
Hepsi YouTuber ya. <laughs>
Ama şunu tabii sorunca söylüyor insanlar. İslam'la çelişmesin hukuk. Bunu bir inanan öyle hisseder. Nasıl daha evrensel değerleri ön planda olan insanlar hukuk evrensel değerlere uygun olsun savunuyorsa İslamcı olanlar da onu savunur. Ama bu şeriat yani gelmez.
İstediği anlamına gelmez tabii canım. Bu bir wishful thinking. Bir de şu da var senin söylediğinde. Mesela laiklik kelimesini insanlara sorduğunda onların büyük bölümünün anladığı C H P'lilik yani burada Diyanet İşleri Başkanlığı işletip binlerce imama maaş veren bir laiklik var burada.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla orada laiklik kelimesi zaten kirli bir kelime. Bir de yani liberalleşmenin andusu yok ki. Muhafazakarlaşmanın var. Ama liberalleşme yani şimdi Sivas o hale geldikten sonra o insanlar kendiliğinden piercinglerini çıkarıp eteklerini uzatıp kafalarını örtüp oruç tutmaya başlamazlar yani.
Doğru.
Ben hatırlıyorum otuz sene önce plazalarda bütün o mini etekli kızlar dahil oruç tutarlardı. Öğle yemeklerine ben gittiğimde bir tek ben olurdum orada. Şimdi tıklım tıklım öğle yemekleri. Yok öyle bir oruç burç yani o zamanki gibi.
Oruçun kültürel bir kısmı da var. Oruç da marjinal bir örnek de imamlar esas çok yakınıyor. Camiler bomboş, kimse gelmiyor diye.
Bir de o var. Ben çok camide vakit geçiren bir insanım. Şaşırtıcı bir şekilde. Niye vakit geçiririm? Yazın gezerken kitap okumaya girerim. Mimarisini severim. Çocuklar küçükken sürekli camideydik. Bizi dini bütün zannederler. Ve vakit namazlarında gerçekten birkaç kişi oluyor. Hani öyle ilgi yok yani. Üç kişi falan oluyor. O kadar kötü durum. Cuma'dan cumaya doluyor cami dediğin yer.
Ama şunu da demiş olmayalım. Şeriat hukuku isteyen de bir kesim var Türkiye'de ve zaman zaman da onların talepleri hegemonik olabiliyor. Çünkü iktidar bu söylediğimiz pazarlıklar vesilesiyle de onların bu taleplerini karşılamayı bir ihtiyaç olarak görebiliyor kendinde. O yüzden de biz bunu dönem dönem tartışıyoruz.
A K P'nin de Atatürk'ten bu kadar vazgeçmiyor oluşu, şeriat vurgularını ara ara gaz almak için yapsalar da dönüp öyle bir şeyin gündemde asla olmadığını sık sık söylemeleri. Yani A K P audience'ının bir karşılığı hiç yok asla demiyorum ama risk olarak görecek şey şeriat değil.
Hı.
Türkiye'nin başında neler ne belalar var zaten şu anda.
E tabii onların da tepelerinde hem devlet hem Siyasetçi olan devletin olması da bir faktör tabii bu kadar savrulamamalarından.
Evet, en öfke uyandıran soruyu ben okuyabilir miyim?
Geçelim. Buyurun.
Muhalefet neden ittifak yapamadı? Şıkları da okuyacağım. Kılıçdaroğlu'nun eksikliği bir, iki, durum değişti. Herkes kendi borusunu öttürmek istiyor. Üç, zaten hiç yapamamıştı, patladı. Dört, ittifak yapmaması daha hayırlı. Evet Ulaş.
Türkiye iki kutuplu gibi hep algılanıyor ama iki kutuplu değil. Türkiye oldukça heterojen bir toplum. Çok fazla birbiriyle anlaşamayan, birbiriyle çatışan kesimler var. İşte Kürtlerle Türkler, Türkçülükler arasında bir gerilim var. Laiklerle İslamcı dindarlar arasında bir gerilim var. Laik Türklerle yine Kürtler arasında. Dolayısıyla böyle farklı profiller olunca iki kutupmuş gibi ittifaklar oluşturulamıyor. İkiden fazla aslında ittifaklar olması gerekiyor. O da bu mevcut seçim sistemlerine çok uygun olmuyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de belediye seçimlerinde de aslında başkanlık seçimi ki belediye seçimlerinde bir de iki turlu değil, tek turlu. Çoğunluğu alması lazım. Şimdi AK Parti ve M H P birbirine oldukça yaklaştı hem siyaset açısından hem de taban açısından. O yüzden onlar daha kolay bir ittifak sağlıyorlar ama muhalefetteki unsurlar birbirine benzemez unsurlar. Bir nedeni bu. İkincisi de bir ittifak kültürü eksikliği zaten hep vardır Türkiye'de. Bu sivil toplumda da hep vardır. Birbirine benzemeyen yapılar bir amaç etrafında bir araya gelip o amacı gerçekleştirip dağılamazlar. Bir ittifak kurduklarında sanki birbirine benzemek zorundaymış gibi davranırlar ve birbirine benzetmeye çalışırlar birbirlerini. Böyle olunca da farklar yok olmaya başlar. Biri bundan zarar görür, rahatsız olur ve o ittifak da dağılır. Bir de o yapıya uzun evlilik gibi davranırlar. Hiç bitmeyecek bir işbirliğiymiş gibi. Halbuki amacını gerçekleştirip dağılması gereken bir işbirliğidir o.
Bravo. Bu, bu son söylediği üstelik kavraması çok kolay.
Ee,
Yani bizdeki kısır siyaset bile bunu kavrayabilir bence.
Yani zaten tam olarak da yapılamamıştı da. iki bin on dokuzda yerel seçim. Orada yüksek siyasete gerek yok. Öyle olunca biz milliyetçiliği, Kürt sorunu falan konuşmuyoruz. Belediye sorunlarını konuşuyoruz. İşte Kanal İstanbul yapılsın mı yapılmasın mı onu konuşuyoruz İstanbul için. Ama genel seçimde siyaset konuşması gerekiyordu tarafların. Millet İttifakı, muhalefet yerel seçim gibi davrandı genel seçime. Biz siyaseti konuşmayalım, tartışma konularına uzak duralım. Seçimi halledince bakarız o işe diye. E millet de hep bekledi onu. Karşılık da bulamayınca bu sefer işe yaramadı. İşe yaramayınca da milliyetçiler de vay biz sizin yüzünüzden güç kaybettik. E Kürtler biz sizi o kadar destekledik ama güç kaybetmek dışında bir işe yaramadı bu. Böyle olunca da tabii herkes siyaset yapmaya bence döndü. Hayırsız bulmuyorum ben bunu. Unsurların siyaset eğer yaparlarsa ittifaksız davranmalarının ilerisi için bir getirisi olur diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Şöyle bir şey var. Bu genel seçimlerdeki ittifak hangi sosyal bilimci söylemişti hatırlamıyorum ama zafer kaçınılmaz olduğunda kendiliğinden oluşur muhalefette ittifaklar. Mealen böyle bir şey demişti. Ve bir önceki seçimde bu böyleydi aslında. Zafer kaçınılmazdı. Kılıçdaroğlu istisnai bir hoyratlık yapmasaydı, gerçekten bu kadar berbat yönetmeseydi süreci, Akşener yarım ağız peşinde dolanmasaydı, zafer kaçınılmazken hediye ettiler. Bir yığın zırvayla. İşte herkes kendi kibrini oraya götürdü. Kılıçdaroğlu zaten kibrini hiç bırakmamış. Şimdi daha net görünüyor ki. Dolayısıyla aslında şimdi bakınca geriye Kılıçdaroğlu'nun aldığı oy mucizeviymiş yani. Hakikaten.
Ama öyle deme. Ben onu hesaplıyorum. Hiçbir şey yapmasaydı muhalefet o oyu alıyordu zaten. Sosyoloji oraya gelmiyor.
İşte zaten hiçbir şey yapmayarak onu becerdi. <laughs> Süpermiş senin hesap.
<laughs>
Şimdi hal böyle olunca o ittifak zaten gönülden yapılmış bir ittifak değildi. Ya ben mesela Davutoğlu'nun ittifaka sadece İzmir'de yirmi beş dakika konuşabilmek için girdiğini düşünüyorum. Velhasıl o ittifak bozulmayacaktı da ne olacak? Hele Kürtler İzmir'de yüzde altmış, Diyarbakır'da yüzde yetmiş dört sonuç çıkmış ve ona rağmen arkasından gitmiş Ümit Özdağ'la peçeteye yazılı <laughs> protokol imzalıyor. Ya Rabbim yani. Bu fıkra bir ittifaktı. Elbette bozulacaktı. İyi ki bozuldu. Mesela C H P şu anda açıktan H D P ile görüşüyor olmasına, çok daha işbirliği konusunda talepkar, istekli ve vermeye yakın olmasına rağmen yapı kuramıyor. Çünkü kimse güvenmiyor. Neyine güvensin? Lütfü Savaş'ı aday yapmış bir parti sonuçta. İnsanlarda bir güven oluşturması daha o muhalefet partilerin hepsinin çok zor. Sadece IKEA masası sandalyelerinin değil diye düşünüyorum.
Evet. Ana tartışma konularımız bunlardı ama iki tane de değinmesek olmaz konu var. Öyle bitirelim isterim. Bir tanesi geçen hafta Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. Bu da biraz tartışıldı. Sonra da unuttuk o gündemi de. Nasıl yorumluyorsun?
Ah ya yine son dakika konularını yine yedi saat konuşasım olan konulardan seçip veriyorsun. Bir kere çok hızlı özetlemeye çalışayım. Birincisi Can Atalay ilk değildi. Demirtaş içeride herhalde piknik yapmıyor bu kadar zamandır. Yani milletvekili olarak da ilk değildi. Siyasetçi olarak zaten alakası yok ilk olmakla. Bu Türkiye'nin yıllardır süren bir gerçeği. Çok tabii ki hukuk dışı, sinir bozucu bir durum ve burada en az onun kadar sinir bozucu olan demin konuştuğumuz muhalefetin hali pür melali. Sağ olsunlar benden daha aktif bir muhalefet yapmadılar. Öyle inanılmaz ya, tweet attılar.
Tweet attılar.
Bir tanesi zahmet etti ki Anayasa kitapçı mı ne attı? Şimdi ıvır zıvır yürüyüşler yaptılar. Bir de şunu da söylemeden duramayacağım. Tipli arkadaşlarım kızmasınlar bana. Çok kızıyorlar. Çok seviyorum. Bir sürü tipli arkadaşım var. Ama şunu gerçekten söylemek gerekiyor. Sen C H P ile işbirliği yaparken C H P'nin karşısına helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız diye her gün hesaplaşmaktan bahsederek bir seçim boyu propaganda yaptıktan sonra hesaplaşmaya dair bir fikrin olması beklenir. Bu kadar el yükselttikten sonra hakikaten hesaplaşmanın bir izi olması beklenirdi. Maalesef tweet atmak ve etkisiz yürüyüşler yapmak dışında kendi partisinden de hiçbir şey görmedik. C H P Saçma sapan bir şekilde anayasa mitingini iptal etti. Hala gününü belirleyemediler. Yani böyle başa böyle tarak. Tabii ki bu pervasızlığı yaparlar. Benim arkadaş grubum olsa ve onun içinden birine yapılsa, yani ben neler yaparım bilmiyorum ama bir deliririm en azından. Hani bir delirdiğimi gösteririm. Bu olacak iş değil. Bu seçimler niye yapılıyor? Hani ona kadar gitmesi gerekir. Bir sürü şeyin tartışılması gerekir. Gündem oluşturması gerekir. Ben ne
Ben çok ufak bir şey ekleyeyim. Tabii ki de Can Atalay'ın milletvekili seçildiği halde bırakılmaması, üstüne bir de düşürülmesi, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Şu ilginç geliyor bana. Esas olarak bu anayasanın ihlalidir ve Anayasa Mahkemesi'nin ve Yargıtay gerilimini konuştu ya muhalefet. Anayasa Mahkemesi'ne şimdi yeni üye de atadı Erdoğan ve bu atamalarla bir süre sonra zaten yapısı değişecek. Ve bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'nin başka aldığı ve çok anayasaya uymayan ya da muhalefetin beğenmediği kararlar da oldu. Bundan sonra daha da çok olacak. Yani mesele bir kurum meselesi değil. Orada bir tuhaflık var zaten. Yani Anayasa Mahkemesi'nde iktidarlar oluşturduğunda onlar da iktidara göre kararlar alıyorlar.
Bravo.
Mesele hukukun üstünlüğünün topyekün nasıl sağlanacağına dair bir formül eksikliğimiz olması. Bir zaman sonraki kararlarında bu Anayasa Mahkemesi karşıtı haline gelecek yine muhalefet. Son olarak da altı Şubat depreminin birinci yıl dönümündeyiz. Deprem olduğu zaman da bir iki hafta gündemde kaldıktan sonra seçim gündemine girildiği için bu kadar sarsıcı bir felaket muhalefetin konusu olmamıştı. Şimdi de yerel seçim gündemine gidiyor gibi. Bu konunun bu kadar gündem dışında kalması gerçekten üzücü. Ben sana şunu sorayım. Mesela sen muhalefet siyasi lideri olsan bu konuyu nasıl gündemde tutardın ve hakkını verirdin?
Bir kere burada bütün siyasi partilere haksızlık yapmamak lazım. T K P'si, TİP'i vesairesi hakikaten iyi çalıştılar bölgede ve ellerinden geleni yaptılar gündemde tutmak için.
Doğru.
Sol partiyi de ihmal etmemek lazım. Halk evleri vesaire. Bunlar gerçekten bölgede ellerinden geleni yaptılar. C H P bunu müthiş bir fırsata çevirirdi ama Lütfü Savaş'la kendi kalesine gol attı. En çok kullanacağı İstanbul'da muhtemelen en çok bu konuşulacak. Gördün mü bilmiyorum protestoları.
Gördüm, gördüm.
Bu çok hak edilen tepkileri göreceğini öngöremeyip dümdüz olmuş şehirde belediye başkanı ki kaç kabahati çıktı ortaya.
Üç dönemdir.
Ha bir de bu var. Üç dönemdir. Ne bu yani? Hani belediye başkanlığı köy ağalığı mı? Şimdi bu bununla C H P de önünü kapattı. İnsanların elbette gündeminde bence. Nasıl olmayabilir? Benim çevremdeki herkesin gündeminde. Sosyal medyada insanların gündeminde. Ama etkili olamıyor.
altı Şubat'ın çok iyi hafızasının oluşturulması, tartışılması gerekir diyerek bu programı da, bu yayını da kapatalım.
Biraz tatsız bir final oldu ama dinleyenlere çok teşekkür ederiz bizi dinledikleri için.
Görüşmek üzere.